Dramatic lighting. Üret. Generate. İlginç bir şeyler çıkıyor ha. Aha. Aha. Arkadaşlar. Something's happening. Aha. Aa, bayağı kaskı çıkaramayacak zannettim. Kaskın içinde halini de çıkarttı. Bu bir tık artık yani evet andırıyor ama bu başka birisi yani. Bu çok ilginç oldu ya. Bu çok inanılmaz oldu ha. Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Çok ilginç oldu ha. Oha. Bu bu ultra realistik lan. Bu niye böyle abi? Bu, bu, bu çok iyi. Bu niye böyle? Yuh. Buna inanamadım. Bu, bu inanamadım buna ha. Hakikaten ben Kemal geliyorum yani ha. Dur. Send image to image diyelim şuna bir. Burada bir crop and resize yapacağım. Hop. Şöyle yani arka plana atmak istiyorum biraz. Just resize, crop and resize. Dur bakayım, şu an patlamış olabilirim ama deneyeceğim bir. Generate. Üred. Üstünü tamamlayacak mı tamamlamayacak mı onu anlamaya çalışıyorum. Hah, daha iyi bir kadrajlama oldu şimdi, evet. Ama yüzünü uzatacak mı acaba? Bazen yüzünü uzatıyor. Galiba uzatmadı. Aa, yok artık. Aa, üstünde saçı var. Şey, savaşçı topuzu yaptı. Allah Allah. Bu da çok dramatik ha.
Şu en güzel baktığı ha. Bunu alacağım. Bu şimdi bu image to image'ı alayım bunu. Ama crop'tan çıkacağım. Ver bana image to image. Portrait of Futuristic Kılıçdar in Broad Daylight diyeceğim. Çünkü fotoğraf çok karanlık kaldı. Tekrar bir generate diyeceğim. Generate. Gerçekten Mandalorian karakteri oldu başımıza ya reis. Heh, bak. Çok karanlık filtre atma abi. Çok karanlık filtre atıyorsun. Hani ben Kemal geliyorum'un en ben Kemal geliyorum hali yani. Abi son bir karanlık filtre atıyorsun sen bunu. Atmasan onu keşke ya. Bir de hakikaten <coughs> hep beraber. Kontrol net bilsem bunun ışığını çok daha rahat değiştiririm. Kontrol net bilmediğim için patlıyorum şu anda ha. Kontrol net bilgisizliğim beni üzüyor. Kılıçlar in broad daylight. Broad daylight'ı biraz vurgulasam. Çok karanlık veriyor çünkü görselleri. Generate. Kontrol net bilen arkadaşlar ışıkla oynamayı biliyor mu? Kontrol netçiler ışıkla oynayabiliyor. Ben daha o kadar ilerlemedim. Evet, Dramatic Lighting'i sileceğiz ya da. Oradan bir şey deneyeceğim. Hayır, Dramatic Lighting olsun, sadece tonu bu kadar koyu olmasın. Evet ya. Soft Lighting diyeceğim arkadaşlar. Generate. Generate. Yok, bir kere bunu aldı ya. Buradan üretiyor. Sıfırdan gidelim. Text to image'dan gideceğim tekrar. Image to image. Şunu ver. Buraya yapıştır. Generate. Sıfırdan geldim şimdi. Jenerasyon yapmak yerine Dramatic Lighting gibi yapıştı üzerimize. O karanlığı atamıyorum bir türlü. Ana. Hanımefendi birisi çıktı yanda bu sefer. Ha bak, Dramatic Lighting'i Soft Lighting'e çevirince bir tık daha anlaşılır oldu kadrajlar. Yok ya, sıfırdan üretiriz. Seed'i almaya gerek yok yani.
Hayda. Hanımefendi kim ama? Future Asena. Bu da Kılıçdaroğlu'nun gençliği gibi. Galaksi savaşlarında büyümüş hani. Allah Allah, çok iyi şeyler çıkıyor ha. Şunu alacağım tekrar. Image to Image'a gel bakayım sen. Broad Daylight'ı çıkaracağım. Biraz varyasyon çalıştıralım. sıfır sekizde değil sıfır seksen beşe çekeceğim. sıfır seksen beş daha da çıldır demek. Yani farklı var-, versiyonlar çıkartmasına izin vereceğiz. Yani bir böyle bir hanımefendi çıkıyor arada hep. Sağ olsun. Cumhuriyet kızlarımız da çıkıyor. Ama Kılıçlar'ın yanağında böyle bir iz var mı ya? Onu mu? Onu nasıl yani ben bunu ilk kez fark ediyor muyum bu, bu sayede şimdi? Abi evet bak. Burada bir göçüklük var ya bak. Bak. Bak buradaki göçüklüğü almış. Diyorum lan şuraya bir iz atıyor. Niye atıyor? Benden iyi çözmüş yani. Şu çok iyi. Şunu alayım. Bunu aldım. Image to image'a gönderdim. Bu kadar çıldırma. altmış beşlik çıldır. Mevcutun varyantlarını ver bana. Ateşle.
Hayretler içerisindeyim ya. Yani yayın sırasında Dreamboot'u kullanırken sonuç çıkarır mıyız çıkarmaz mıyız ondan emin bile değildim ve geldiğimiz noktaya bak yani. Ya acaba smiling mi desek? Çok asık suratlı reis ya. Ultra realistic smiling portrait. Dört çizgi koydum smiling'e. Generate. Generation complete. Hah? Hah şöyle ya. Reisin güler yüzüne hasret kaldık ya. Bak. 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 Ya kurban oldum yapay zekaya bak. Abi aynasının gülümseyeni var mı diyorum. Var abi diye. <laughs> Ya inanamıyorum, yapay zeka ne kadar güçlü. Ne kadar güçlü. Ay çok tatlı oldu ya. Şunlardan bir tanesini alıp high resolution'u beğendim ya. Bu güzel. Inpainting'i alalım. Bunda inpaint yapacak bir yer var mı? Azıcık şöyle bir yaklaşıp bakıyorum ben de monitörüme. Ee, yani belki, belki, belki bir ihtimal şunu kastırtabilirim. Inpainting değil de. Ya da send to inpaint. Inpaint'teyim değil mi şu anda ben? Tamam, inpaint'teyim. Ver bakayım bana fırçayı. Büyüt. Şöyle bir zırhın dışlarını bir alayım bakayım. Ay, alamadım orayı. Undo et. Ya da şöyle yapalım. Send image to image. Send to inpaint. Inpaint'i aldım. Şöyle yapacağım. Hop, şöyle bir zırhı kapatayım. Kapattım. Ana karakterimizi kapatıyoruz. Bir de bu inpaint'i bu kadar zorlamamıştım daha önce hiç ama burada bir deneyeceğim. Bir deniyorum şimdi, bir sistem deniyorum. Olursa ne güzel, olmazsa çay demleriz yani, sıkıntı yok. Arka planı değiştirmek çünkü niyetim. Heh. Just resize, in paint mask, in paint not masked. Aynen. Original whole picture, only masked kısımları tekrar yapacaksın. altı jenerasyon altmış beş ağırlığında çalışacaksın. Oraya da Turkish flag in sky. Bakayım yiyecek mi? Bilmiyorum. Bir yemeyebilir. Bilmiyorum. Aşırı uydurma bir şey denedim şu anda. Yep. Anlıyor. Komutanım öğreniyorlar. Yani tabii bu saatten sonra Türk bayrağını, yani Türk bayrağının kırmızı, beyaz, renkli falan bir şey olduğunu anladı. Kalanında zorlanıyor şu anda. Şunu image to image'e alayım. Image to image'e deminki prompt'u geri koyayım. Background is. Şimdi buradan bir daha ürettiğim. Ne varyantta biliyor musun? altmış beş varyantında üret bakayım. Bayrağı, yani bayrağı Photoshop'ta yapmak çok daha kolay olacak arkadaşlar. Yani zaten yapay zekanın de düzgün desen düzgün oranda bayrak üretmesi zor. Ama arka planımızı daha şenlikli yapabildik en azından. Ben şunu alıyorum artık. Budur. Bugünkü output'um budur buradan. Belki şöyle bir şey değiştirebilirim. Ultra Realistic Smiling Portrait of Futuristic Kılıçdar ee, Wearing Thick Heavy Iron Man Armor. Bak böyle bir şey deneyeceğim şimdi. Biraz ince kaldı dediniz ya. Evet, ben de böyle daha cüsseli bir Iron Man zırhı çıkarabiliyor muyuz diye onu deniyorum şu anda. Iron Man zırhından önceki kısma Thick Heavy ekledim. Daha böyle bir right yapabilecek mi acaba? <clears throat> Lokalde çalışıyorum Furkan. Aşırı da yani Iron Man zırhını demek ki bu böyle ince kibar bir şey olarak öğrenmiş ama Power Armor demedik bu arada. Bir günde Power Armor'lı deneriz. O artık bu fotorealistik ya. Ay şu çok iyi oldu. Tamam, ben bunu alıyorum ya. Send to extras. Generate çarpı dört. Generation complete. Geldi mi? <clears throat> Ver bakayım. Hop. Mis. Okey. Anime kızımız, Henry Cavill'imiz, iki tane kılıçlarımız. Bugün ilginç bir gün oluyor gerçekten. Şimdi dönüyorum başa. Döndüm başa.